Son ikide at gibi kuş, haberiniz olsun. Biraz sinirli. Abiler böyle bir tane sabuni. Bu da son beşte ekeli tüylü diziyor. Yavaş yerler yaş kayar düşersin bebeğim. Bak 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 antikaya bak. Böyle bir tane arka tepe sabuni baş kanatları yeni geliyor. üçe bir büyük bir ihtimal. Ayna kuyruk. Güzel bir erkek. Böyle bir sabuni daha. Kuş acayip tüylü. Bilginiz olsun. Hızlılardan. Güzel. Bak bak bak. Ali abi gene şov yapıyor ya. Yemin ediyorum YouTube'a on tane video attım. Onunda da Ali abi var ya. Abi ikiye sıfır. Yok ikiye bir kuş, haberiniz olsun. Sinekli sabuni dişi. Böyle bir sabun erkek.
Abi isteyen var mı?
Abi son üçte ama baş kanatları da yeni geliyor kuşun. Haberiniz olsun. Kuş uçurmak isteyen varsa bu kuşu alıp deneyebilir. Ben size söyleyeyim. Abi böyle bir sabuni daha. Bunun da baş kanatları yeni geliyor. Yavaş. Abi böyle güzel bir tane miski. Bunun da baş kanatları yeni geliyor. Abi tüy zamanı olduğu için kuşların çoğunun baş kanatları yeni geliyor. Benim benim kuşlarımın da baş kanatları yeni geliyor.
Abi isteyen var mı?
Ama iki hafta sonra görüşeceğiz. Öyle sekiz yüz puan almaya da benzemez o işler.
Sefa.
Allah alsın.
O Çetin abiye gidin söyleyin. <laughs>
Hepsine üç yüz var.
üç yüzü bende bende beş yüzü var.
Bakalım o duruma göre.
<laughs> Vermez.
Duruma Ali abiye değil, duruma göre.
Abi sekiz yüz seksen lira biteri var.
Tamam, beş yüz bende.
Abi beş yüzü var, altı yüzü var.
Ha.
beş yüzü var, altı yüzü var.
Ha, beş yüz bende.
Hiç bilmiyorsun.